Ay bu saatte kim geldi acaba ya? Ay buyur nine buyur. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet biliyorum nine, merdivenler çok. Yoruldun mu nine?
Evet, yoruldum. Aşağıdan yukarıya.
Aşağıdan yukarı evet. Nine benim için biraz mutfakta işim var. Çocukların karnı aç. Onlara yemek hazırlayacağım. Sen buyur git içeriye otur, tamam.
Tamam tamam. Öyle sanki hiç yapıyorsun. Kafanızı alayım bunlar ne ya? Her yeri dağıtmışlar topa. Allah Allah.
Hadi birbirine çarpıştıralım.
Kız biz duyuyor musunuz?
Ya gene mi bu yaşlandı?
Ne dediniz? Bir şey demedik.
Hiçbir şey.
Tamam. Kalk sen bana bir su getir.
Tamam. Sen de otur bak otur.
Nereye oturacağım temizleyin Allah Allah. Burada hiçbir şey oturacak yerim yok. Ay yoruldum be. Üş, benim de çok kötü ağrıdı.
Ben de bağımı oynayayım. Uy!
Suyum nerede kaldı?
Geldim ya. Al.
Kendime iyi bunu getiriyorsun.
Ya sen de hiçbir şey beğenmiyorsun ya.
Tövbe tövbe.
Uy!
Sen de bir, sen de bir oynamayı keser misin?
Uy! Böyle kedimiz.
Aa, sizin bir kediniz mi var? Pis kokar. Tüyleri vardır. Tüyleri her yere çarşar.
Tüyleri var.
Getirdim o.
Teşekkürler.
Ay. Ben de seveyim mi kedimi? Sev.
Al şuna. Git mutfağa götür.
Öf.
Ben götüreyim.
Yani.
Git git.
Hı, sen git.
Her zaman görüntü patırtı görüntü patırtı yapıyorsunuz. Bu da kafa ama. Bu da kafa.
Nereye gidiyorsun Nine ya?
Eve gidiyorum.
Allah Allah.
Her gün gelme o zaman.
Hmm. Her gün gelme o zaman.
Gelme o zaman. Bak bak. Kızıyorum ama. Yeter. Kız ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun nine, nereye?
Eve.
Yine.
Ay tamam nine, yolu biliyorsun değil mi? Ocakta ya elim.
Ya biliyorum kör değilim ya.
Nine.
Senin kızların da ne kadar akılsız ya.
Ay kusuruma bakma nine, vallahi yanlarında yoktum ya, ne yaptılar ne ettiler bilmiyorum. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Görüşürüz görüşürüz. Ben gidiyorum ya. Ben ne biçimdir be. Bıktım ya. Ev ne kadar pis. Bıktım bıktım bıktım. Gidiyorum ben.